Merhabalar, Nefistarifler kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere harika bir e, boş poğaça tarifim var. Boş diyorum çünkü sadece üzerinde kaşar peyniri var. Böyle ekmek niyetine bile tüketebileceğiniz harika, pamuktan daha yumuşak e, bir hamur oldu. İçerisinde e, özel bir malzemeden dolayı yumuşacık oluyor arkadaşlar. Püf noktası e, var yani bu tarifin. Kesinlikle gözünüz kapalı deneyebilirsiniz diyorum ve geçelim tarifimize. iki üç adet patatesi, benim patateslerim böyle orta boyu küçük patates sayılırdı. üç patatesi böyle küp doğrayıp haşladım. Bütün haşlamak zaman alıyor. Böyle küçük doğrayıp suda haşladığınız zaman kısa sürede pişiyor. Ee, suyunu süzdüm ve biraz soğuduktan sonra çatalla eziyorum. Böyle püre haline getiriyorum. Böyle iri parçalar kalmamalı. Çünkü bu patatesle birlikte hamurumuzu yoğuracağız. Gördüğünüz gibi patatesimi güzelce ezdim. Üzerine bir su bardağı sıvı yağ ekliyorum ve dört yüz milim yani iki su bardağı ılık süt ekliyorum. Kullandığım su bardağı ölçüsü de iki yüz milim zaten arkadaşlar, onu da belirteyim. Üzerine iki yemek kaşığı toz şeker ve bir dolu tatlı kaşığına bedel olan, eşdeğer olan tuz ekliyorum. dört adet yumurtam var. İkisinin sarısını üzerine ayırıyorum ve dört beyaz ve iki sarıyla birlikte, yani iki bütün yumurta ve diğer iki yumurtanın beyazını hamuruna ekliyorum. Üzerinde bir adet yaş mayamı ufaladıktan sonra böyle içerisinde erimesini sağlıyorum. Çünkü sütümüz ılıktı. Güzelce bütün sıvı malzemelerimi karıştırıyorum. Dediğim gibi patatesler böyle iri kalmamalı içerisinde. Ve artık unumu ekliyorum ve güzelce bir hamur elde edinceye kadar, böyle pürüzsüz bir hamuru oluncaya kadar yoğuruyorum. bir kilo unu ilave ettim arkadaşlar ben bu ölçülerle. Yani sizlerde de tahminim en az bir kilo gidecektir. Gayet yumuşak bir hamur elde edeceğiz ama yine de bir kilo un gidiyor bu tarifle. Ben ekstra böyle iki yemek kaşığı kadar, böyle iki dolu yemek kaşığı kadar ekstra un ilave ettim hamuru son kez toparlamak için. O yüzden diyorum sizlere bir kilo un rahat gider diye. Gayet yumuşak bir hamur olmalı ve içerisinde patates olduğu için elinize mutlaka biraz yapışacaktır arkadaşlar. O yüzden fazla da un ilavesi yapmayın. bir kilodan sonrasını kontrollü ekleyin. Böyle kaşık kaşık ekleyin.
Bu tarif çok pratik arkadaşlar. Evet, hamurumuzu yoğurduk gördüğünüz gibi. Böyle kabımıza da yapışmıyor ama oldukça yumuşak, elastik bir hamur elde ettik. Ve püf noktası pratikliği arkadaşlar, hemen yapmaya başlıyoruz. Hiç böyle yoğurduktan sonra kabarma işlemi vesaire yaptırmayacağız. Aslında yapacağız ama tepside bekleyecek. Şimdi hiç bekletmeden hamurumdan böyle mandalina büyüklüğünde bezeler yapıyorum. Elinizi biraz yağlayabilirsiniz. Bu aşamadan sonra artık un kullanmıyoruz arkadaşlar. Mandalina büyüklüğündeki bezelerimi aralıklı e, tepsime diziyorum. Aralarında boşluk bırakmaya özen gösterin çünkü pişince de kabaracaklar. Üzerlerine hafif bastırıyorum. Bütün hamurumu bu şekilde hazırlıyorum. İki tepsi çıktı arkadaşlar bu hamurdan benim. Dediğim gibi çok pratik. Hemen hamuru yoğurun, şeklini verin ve artık karışmayın. Daha sonra kendi kendine kabarsın ve fırına verin. Gerçekten çok pratik bir tarif. Özellikle kahvaltılarınıza vesaire ekmek niyetine yapabileceğiniz harika bir tarif. Ve poğaça gibi içini doldurmakla vesaire uğraşmıyoruz. Hemen beze yapıp tepsiye koyması çok pratik. Ve içerisinde olan patatesten dolayı ekmekleriniz böyle yumuşacık pamuk gibi olacaklar. Zaten baştan yumuşak bir hamur yaptığımız için garanti bir şekilde yumuşak olacaklar. Ama patates ekstra bir yumuşaklık ve lezzet veriyor arkadaşlar. Evet, bütün bezelerimi yaptım. İlk tepsimi gördüğünüz gibi ve mayalanmaya bırakıyorum. Artık havalar sıcak olduğu için yaklaşık yarım saatte mayalandı benim. Ama işiniz aceleyse ve bulunduğunuz ortam e, çok sıcak değilse daha önceden kırk derecede ısıttığınız fırına verin ama fır-, kapalı fırına tabii ki. Ee, orada da kısa sürede mayalanacaktır. Başta iki adet yumurta sarısını ayırmıştık. Onun üzerine bir tatlı kaşığı kadar süt ekledim yumurta sarılarını sulandırmak için. Ve hiç bastırmadan, böyle baskı uygulamadan fırçayla yumurta sarısını her yerine sürüyorum ekmeklerimin. Artık bu aşamadan sonra fırınımı da açtım arkadaşlar iki yüz dereceye alt üst ayarda. Yumurtalarını sürdükten sonra üzerlerine kaşar peyniri ekliyoruz. Benim pizza peynirim vardı derin dondurucuda. Ben bu tarifi bir pazar günü çekmiştim. Ee, yani özellikle gidip kaşar peyniri alamadım. Ee, dondurucudan çıkardım. Ona rağmen çok güzel oldu. Üzerlerine peynirini de ekledikten sonra iki yüz derece önceden ısıttığım fırına veriyorum ve altı üstü güzelce kızarana kadar pişireceğim. İkinci tepsimi de hemen hazır hale getiriyorum. Dediğim gibi bu tariften iki tepsi çıkıyor.
Maşallah çok güzel kabarmışlar. İçerisine koyacağınız patates miktarını fazlalaştırabilirsiniz arkadaşlar eğer isterseniz. Çünkü gerçekten çok güzel bir lezzet veriyor. Bu arada sizlere küçük bir sorum var arkadaşlar. Ee, soruma geçmeden önce dediğim gibi iki yüz derece önceden ısıttığım alt üst ayardaki fırına veriyorum. Güzelce kızarana kadar pişiriyorum. Ee, sizlere küçük sorum şu yönde. Acaba diyorum Türkiye'de kısıtlama geldi mi böyle internete girişlerde vesaire? Çünkü galiba yani sezinlediğim kadarıyla iki, son bir haftadır YouTube'daki videolarım sanırım herkese ulaşmıyor. Yani abone sayımdan da fark ediyorum bunu. Ee, bu konuda beni bilgilendirirseniz yorumlarda çok memnun olurum. Yani YouTube'a girebiliyor musunuz? Özellikle Türkiye'deki arkadaşlara soruyorum bunu. Lütfen e, yorumlarda belirtirseniz ben de ona göre bilmiş olurum. Yani çünkü bu konuda hiçbir bilgim yok. Evet, şimdiden verecek olan cevaplarınız için teşekkürlerimi sunuyorum ve geçelim tarifimizin devamına. Poğaçalarım, ekmeklerim çok güzel bir şekilde pişti, kızardı. İlk sıcaklığı gittikten sonra böyle yumuşaklığını göstermek istiyorum sizlere. Harika oldular. Altı üstü çok güzel kızarmasına rağmen yumuşacık, pamuk gibi. Doku testini de kızım yapıyor sizlere. Ellerinden de fark edersiniz. İlla ki kamera, e, tarifte parmağı olması gerekiyor. Çok istekli. Ben de bu sefer izin verdim. Doku testini o yaptı yani. Ve ağır çekimle de sizlere yakın çekimle iç dokusunu göstermek istiyorum. Evet, bugünlük benden bu kadar. Umarım bu tarifi de beğenerek izlemişsinizdir. Şimdiden yapacak, yiyecek olan herkese afiyet olsun diyorum. Yorum ve beğenilerinizi bekliyorum ve henüz kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz ve isteyen arkadaşlar beni Instagram sayfamdan da takibe alabilir. Ee, açıklamalar kısmına Instagram sayfamın linkini ekleyeceğim. Oradan da takibe alabilirsiniz. Orada YouTube'a nazaran günlük hayatımdan kesitler paylaşıyorum. Özellikle hikaye kısmında. Beni yakından takip etmek isteyen arkadaşlar linke tıklayıp Instagram'dan takibe alabilir. Şimdiden herkese teşekkürlerimi sunuyorum. Bir dahaki tarifte, bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle diyorum. Hoşça kalın.